bin dokuz yüz kırk birde Türk şiirinde bir deprem yaşandı. Garipçiler diye bir akım doğdu. Garip isimli bir şiir kitabı yayınladılar. Oktay Rıfat, Orhan Veli, Melih Cevdet Anday üçlüsü. Geleneksel Türk şiirindeki yapıyı tamamen ters yüz ettiler. Şimdi Orhan Veli'nin bir şiiri. Dedikodu. Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim Eleni'yi öptüğümü yüksek kaldırımda güpegündüz? Melahat'i almışım da sonra Alemdar'a gitmişim, öyle mi? Onu sonra anlatırım. Kimin bacağını sıkmışım tramvayda? Güya bir de Galata'ya dadanmışız. Kafaları çekip çekip orada alıyormuşuz soluğu. Geç bunları anam babam, geç. Geç bunları bir kalem. Bilirim ben yaptığımı. Ya o muallayı sandala atıp ruhumda hicranını söyletme hikayesi? Geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı.